Kilo atölyesini şimdi kilo ile ilgili yavrattığımız tüm yargıların, işte hastalık ve bunun gibi bu inançların arınması için dosyaya başlayacağım. Lütfen sakin bir yerde gözleriniz kapalı olsun. E, dikkatinizi dağıtacak biri olmasın. Bu e, biraz e, titizlik gerektiriyor bence. Sakin bir yerde gözleriniz kapalı, ilahi hattınızda kalın ve çalışma boyunca gözlerinizin kapalı kalması size her zaman bence çok daha katkı sağlayacaktır. Sonuçta ruhsal bir çalışma, bedene indirmeye çalışıyoruz, bilinçaltını ikna etmeye çalışıyoruz tüm bu inançlar için. Ne kadar nezaketli, ne kadar e, erdemli davranırsak bu çalışmalar bizim için çok daha nazikçe gelişecektir. Şimdi derin birkaç nefes alın. Eğer tuvaletiniz vesaire ya da alanda şey yapamıyorsanız lütfen e, işte pause yapın. Sonra girin alana. Derin birkaç nefes alın, verin ve odaklanın. Kendinizi pembe bir bulutun içindeymiş gibi hayal etmenizi istiyorum. Bu şefkat balonu bu çalışma boyunca ideal kilo ve ritim bir atölyesi için burada alanda olacak. Zamansız ortamda bu dosyayı niyet edeceğim. Herkes kendi zaman diliminde yapıp iyileşmesi, şifalanması için. Derin birkaç nefes alın. İlahi hattınızı hatırlayın kaburganızın ön yüzünde köklendiğinizi yerin merkezine ve yukarıdan yedinci seviye yaratıcıya. Derin yüksek benliğinizi hatırlayın ve bu çalışmada yüksek benliğiniz çalışsın. Derin bir nefes alıp kalbinizdeki ışık tüpünün içine girin lütfen. Ve bırakın yaratıcı ve yüksek benliğiniz bunu sizin için gerçekleştirsin. Anne baba Tanrı çocukların ideal kilo ve ritim bir atölyesinde her kim varsa her birimizin ve kolektife katkı açısından bu grubu sana havale ediyorum ve bu grubun yükselişe giden yolunu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürülmesini talep ediyorum ki şimdi şu anda senden ikinci haftamız olan kilo, ağırlık, şişkoluk, yağ tulumlu, büyüklük, irilik, kocamanlık, bu konular ile ilgili burada söz etmiş olduğumuz bildiğimiz, bilmediğimiz ve katları her ne kadar inançlar, duygular, düşünceler varsa ideal kilo ve ritmimizin önünde kiloya dair tutulan yargılar, kınamalar, kontrat, akit anlaşma, sözleşmeler, kazançlar, zorundalıklar, adını bildiğimiz bilmediğimiz her ne varsa senden bunların zamansız ortamda her dinlediğinde buradaki kişiler bir kere dinleyeceğiz. Dinledikleri anda iyileşip şifalanıp değiştirilmesi ideal kilo ve ritmimizin önünde olmasının önündeki tüm bu kilo blokajlarının iptal edilmesi için senden bunların ilk kaynağına götürmemizi talep ediyorum ki bunlar yaratılmış oldukları yerde zaman içerisinde geriye ve ileriye doğru tüm realitelerde ve uzay zaman sürekliliklerinde İdeal Kilo Ritim bir atölyesindeki grubun herkesin ruhunun en yüksek için ve var olan her şeyin en yüksek için arındırabilelim. Benim değil senin iradene göre olsun. Teşekkür ediyorum. Üçlük. Evet, hayır, üçlük. Teslim ettiğimiz, evet, üçlük. Bu çalışma iznimiz var. Evet, üçlük. Üçlük, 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 üçlük yaptık. Anahtar dosya var mı? Anahtar dosya var mı bu grup için? Yok. Anahtar dosyamız yok çünkü çok net. Artık bilgi vermedi bize. Üç tık. Kaynak var ve gidiyorum. Yok. Kaynak. Dedi ki ruh grubu üyesi nerede olduğunu ve yaşını belirleyin diyor ama grup olduğumuz için bunu belirleyemeyeceğiz. Ne olduğunu size anlatayım. Ruh grubu üyesi şimdi şu anda bu dünyada kilo ile ilgili ideal kilo olarak hayatında engel olan ve titreşim frekanslarıyla bizlere sinyal yollayan kaynağımız bu. Dünyanın herhangi bir yerinde bir yerde bir ruh grubu üyesi, yani dünyayı ruh gruplarımızla doğuyoruz ya, yani ruhsal plandan dünyaya gelirken ruhsal üyelerimizle birlikte geliyoruz, yani ruhsal ailemizle birlikte. Onlardan bir tanesi, herkesinki farklıdır tabii ki, hiçbirimizinki aynı değil. Belki de hepimiz ruh grubu üyesiyiz, hepimiz için tek bir ruh grubu üyesi, bu da olabilir. E, çünkü yaşam böyle kaliteli ve keyifli bir yer aslında bakmaya çalıştığınızda, bakmak, bakmayı seçerseniz pardon. Dolayısıyla dünyanın bir yerinde belki obez biri var ve de veya belki çok anoreksik biri var. Dolayısıyla belki de yardım istiyor. Dolayısıyla direkt bu tarz bir çalışmaya kendi şifasını yaratıcıdan istedi ve biz şifalandıkça muhtemelen o da şifalanacak ya da onun duygularını bu kadar net hissediyoruz. Üç tık. Başka bir kaynağımız yok. Direkt bu, yani kolektif bir bilgi bile olabilir, biliyor musunuz? Yani ruh grubu üyesi de kolektifteki dayatmalardan geliyor olabilir. Olguyu hatırlayalım. Yol açtığı yaraların oluştuğu anlar. Yani travmaların oluşmasına sebebiyet veren anlar. Ee, bakalım var mıymış olgu? Var. Dedi ki Tanrı inancını reddetmek, Tanrı inancından vazgeçmek. Yani ruh grubu üyemiz böyle bir şey yaşıyor ve bu bizde yansıma da olabilir. E, direkt yaşıyor da olabiliriz. Tamam mı bu olguyu? İşte bir olgu daha. Kalp kırıklığı yaşıyor. Üç tık. Bir kalp kırıklığı yaşamış. Bu da onun Tanrı'ya olan inancını reddetmesine ya da vazgeçmesine sebep olmuş. Bir olgu daha var. Aa, süper. Aileden veya gruptan dışlanmaktan gelen utanç, küskünlük, katılık, maneviyat bozulması. Şimdi oturtuyorum. Üç tık buna. Bakalım bir olgu daha var mı? Evet, onunla bağdaş, bağdaştıracağız. Kaçın bir?
sekiz. Diyor ki doğumda ölüm anne mi çocuk mu olduğunu bulun. Yani doğumda ölüm travması yaşamış. Genetik hattan da olabilir. Bunu e, ruh grubu üyemizde yaşamış olabilir. E, üç tık diyelim buna. Bir olgu daha. Ha, sevdiklerine bakamama durumu, ailenin tehlikeye düştüğünü algılama bir şey yaşamış. Üç tık. Başka bir olgu yok. Yani şöyle açıklayacağım. Bir ruh grubu üyemiz var. Bu ruh grubu, grubu üyemizin muhtemelen e, ya anne ya da bebek doğumda ölüm olmuş. E, bu ruhsal bir ölüm de olabilir arkadaşlar. E, zihinsel bir ölüm de olabilir. Mental, yani mental bir ölüm de olabilir. Beden de olabilir. Bunu grup olduğu için sormuyoruz. Yüksek benliklerimizi ayarlayacak ama bu durumdan sonra, yani doğumda bebeğini kaybetmiş bir anne sonrasında bedenen işte böyle hırpalanmış, e, kendini gruptan veya işte aileden dışlanmış hissetmiş olabilir. Utanç, küskünlük, maneviyat bozulması yaratabilir. Bu da onda kalbinin kırılmasına ve aynı zamanda yaratıcı olan inancını kaybetmesine, reddetmesine ya da vazgeçmesine neden olmuş. Bu da zaten bunların tamamının bedende işte bize neyi açıklıyor? İşte dışlanma, utanç, küskünlük, katılık, reddedilme, maneviyat bozulması. Bunlar bize neyi hatırlatıyor? Bedenin zaten genleşmesine, bir şeyleri, o duyguları orada tutmasına, yağların içine saklamasına, absorbe etmesine sebebiyet veriyor. Ee, bu çok kıymetli bir bilgi. Işık yapalım. Peki ruh grubu, şey ruh tepkisi bize ne diyor? Şimdi şu ana kadar e, rezone olduğumuz alandan, kişiden gelen bilgilerdi. Hayatımızda yaratmış olabiliriz, bizim başımıza gelmiş olabilir. Sanki mış gibi öyleymişçesine yaşamış olabiliriz. Şimdi bunları fark ettik. Peki bizim ruhumuz tüm bu olan bitene nasıl tepki vermiş? Bakalım. Diyor ki kriz kişinin içsel bir öz kaynağını kapamasına neden oldu. Bu çok önemli. Yani içsel bir öz kaynağımızı kapamamıza neden olmuş bu kriz. Üç tık. Peki neymiş? Bizi şimdi öz kaynak dosyasına götürdü. Ee, öz kaynak kişinin kendinin tam potansiyelini yadsımasına neden olacak şekilde kişinin içsel yeteneklerini bloke eden etkiler. Yani aslında bu öz kaynak bizim e, yeteneklerimizden, yetilerimizden e, bir tanesi. Birçok yetenekle doğuyoruz. Bunlara da öz kaynak deniyor. Yani kaynaktan gelen yetenekler ve tam potansiyelimizi e, bu noktada geliştirebileceğimiz birçok kaynakla geliyoruz. Onlardan bir tanesini bloke etmişiz. Peki bu bloke etmede işte şişirmiş. Üç tık. Neymiş bu bakalım?
Hmm. <laughs> Yok, kesinlikle bunu bilmeden. Ay çok acayip. Kişinin yaşamı sindirme veya idare etme yeteneğinin yitirilmiş olması. Gerçekten bu dosyada <laughs> muhteşem ya. Kişinin yaşamı sindirme veya idare etme yeteneğinin yitirilmiş olması arkadaşlar. Muhteşem. Üç tık. Şimdi yaşamı sindirmeyi ve idare etmeyi, yeteneğimizin e, yitirilmiş olan bu öz kaynağımızı yeniden yerine koyacağız, tamam mı? Buna da titreşimsel rezonanslar tohum diyeceğiz. E, tohum ekeceğiz şimdi onun yerine yitirilen şey için. Evet, ne için dedik? E, yaşamı sindirme ve e, idare etme yeteneğinin ve idare etme yeteneğinin yitirilmiş olması. Tamam mı? Bunun için titreşimsel rezonanslar tohumlardan bunu üç tık yapalım. Ee, ne ekeceğimizi soracağız bunun için. Aa, çok güzel. Diyor ki dünyayı, yaşamı sindirmek ve idare etmek bir yetenek. Bu yitirilmiş. Bunun yerine koyabilmek için döllenmeden beri, döllendiğimiz andan itibaren uykuda olan hisleri uyandırmaya yönelik bir titreşimsel rezonans vereceğim. Lütfen içinizden evet demeniz yeterli. Başlangıçta olduğu gibi şimdi ve sonsuza dek son olmayan dünyalarda tinselleştir, güç ver, derecelendir ve içselleştir bu grup için yaratıcım. Tüm D N A'larınızda, alanlarınızda, morfogenetik alanlarınızda, hücrelerinizde, alanlarınızda, yaşam alanlarınızda aktive edilsin. Ta döllendiğiniz andan bu zamana ve öncesi ve sonrasına kadar. Ve artık yaşamı sindirme, idare etme yeteneğimizi geri alalım. Tamam? Bu hislerle birlikte. İşte. Evet, muhteşem. Harika şeyler oluyor. Arınma var. Arınmaları biliyorsunuz ki siz kendiniz yapıyorsunuz. Lütfen nazikçe izleyin. Sadece ne hissettiğiniz, sadece görür. Bazısı sadece suya, duyar, bazısı hepsini yapabilir. Bu bir yetenek ve çalıştıkça, öğrendikçe yetkin bir şekilde gelişir. Dilerseniz öğrenmeyi sonra seçersiniz. Ee, ama muhteşem bilmeniz için. Ee, üç tık yapalım şimdi. Arınma var. Kaç numaralı dosya? bir, iki, üç. iki, bir, iki. üç, iki, iki dedi dosya. Hmm. Şimdi bu reddedilmiş öz kaynak vardı ya, yitirilmiş. Onun için alanda bir ışık topu hayal edeceğiz ve onu yeniden bütünleştireceğiz. Tamam mı? Herkes bakalım neredeymiş? Hepimiz için ortak mı? Tek bir yerde mi?
Alan göğsün önünde. Ee, bana gösterilen o ışık topu, gözünüz kapalı. Bakın bu alan nerede? Sanki rahmin önünde bir ışık topu böyle aşağı doğru. Oradaki bu ışık topunun, yani reddedildiğimiz bu sindirmeye ve idare etmeye yönelik bu öz kaynağımızın yeniden bizimle alandan içeri bütünleştirildiğini izleyin. Bedeninize bir ve bütün olsun ve ilahi hattınıza bu yeteneği yeniden tanımlasın yaratıcı. Ay evet, muhteşem. O hep oradaydı mesela, hiç bakıp görmüyorduk ama şimdi görüyoruz. Çok tatlı odaklanınca. Evet, arama tamamlandı. Üç tık. Bir arama daha. iki, dört, iki. Peki. Heh. Şimdi diyor ki yeniden alan bedenle ilgili olduğu için oraları arındırıyor önce. Yaratıcıdan alandaki bedendeki yüzleri kaldırmasını dile. Şimdi herkes kendi fiziksel alanına, bedenine bakıyor. Oralarda yüz gibi şekiller var mı? Ve onların yarıçın ışığına çekildiğini izleyin. Yukarıya aşağı doğru gitsin. Ve ben istiyorum ki bu işlem için e, koşulsuz sevgi, mükemmel sevgisi yaratıcının doldurulsun boşalan tüm alanlara bu gruptaki herkes için. Açtık. Bir arama daha. Wow. beş iki sekiz. Hmm. Şimdi herkes kaynağını bulsun. Muhteşem. Ee, ve ona sorun. Söylemek istemiş olduğu şey neymiş? Herkes kaynağını bulsun ve sorun. Yani yaratıcım kaynağımı bana göster. Görsem neye benzerdi? Ee, söylemek istemiş olduğu şeyin bunca zamandır bu rezonasyonun ne olduğunu sorun ona. Herkes kendi kaynağına soruyor. Burada siz de söylemek istediğiniz bir şey varsa isterseniz söyleyin. Üç tık. Başka bir var mı? Kaçıncı? bir, iki, üç, dört, beş, kaçıncı? sekiz. Evet, şimdi diyor ki kaynağını yeniden bul. Zaten gitmemişti, buradaydı. Enerjisinin sonsuza dek kaldırılmasını talep et. Bu ruh grubu üyesiyle yapmış olduğumuz kontratlar tamamlanmıştır. Bu kontratlar bitirildi, tamamlandı. Artık değiştirildi, anlaşıldı. Herkes alacağını aldı, vereceğini verdi ve teşekkür edelim ve enerjisini sonsuza dek bedenimizden, alanımızdan yarıçın ışığına bu kaynağın ya da kendisine iletilmesini talep edelim. Tamam mı?
Bilenler ruh parçacığı ayrışımı da yapabilir. Ben yine gruba yükleme yapayım. Deyim ki her şeyin yarısı en iyi ve ince şekilde bu gruptaki herkesin rezone olmuş olduğu bu konuyla ilgili her kim ne varsa ruhlarının parçacıklarının tüm zaman boyutlardan, uzay zaman boşluklarından, ileriden geriden, nesnelerden, materyallerden, her yerden kendilerine geri çekil çağrılmasını, iade edilmesini, kendilerinde varsa da ait oldukları kişilere, zamanlara, mekanlara iade edilmesini talep ediyorum. Teşekkür ediyorum. Oldu, oldu, oldu diyorum ve izliyorum. Siz de sizin o ışık partiküllerinizin size, sizde kalanların da başkasına iade edildiğini izlemeniz yeterli. Alandan görürsünüz zaten. Üç tık. Bir arınma daha verdi bize. Allah Allah. bir, iki, dört dedi. Hmm. Şimdi ee, diyor ki herkes bedeninde veya alanında, her ikisi de olabilir, teki de olabilir, karanlık alanları bulmak için baksın ve yaratıcıdan bunun ışığıyla doldurulmasını, beyaza veya temiz bir hale dönüştürülmesini dilesin. Bunu izlesin. Herkes bedeninde varsa karanlık alanlar alanında bunların hepsinin yaratıcının ışığına dönüşmesini, onun o parlak, titreşen beyaz ışığı, A T P enerjisinin, saf enerjisinin, muhteşem, mükemmel sevgisinin ışığına dönüşmesini istesin. Dilesin yaratıcıdan ve izlesin. Zaten görürsünüz alanları. Hemen gözünüze çarpar. Her birimiz için. Evet. Direkt bedene çalıştı yani. Evet, üç tık. Başka bir arınma var mı? Yok. Üç tık. İşlem, e, çözülüm var mı? Çözülümümüz var arkadaşlar. Üç tık, süper. İşlem süresi var mı? Gün mü? Kaç gün? Bir, iki gün işlem süresi vardı. Üç tık. Ee, devam seansı var mı? Devam seansı var mı? Hayır. Üç tık. Ev ödevi var mı? Ev ödevi var mı? Yok. Ev ödevi vermedi. Üç tık. Kutsama var. Dedi ki besle... <laughs> Çok güzel. Beslemek, sevgi ve duygusal desteği alma ve verme yeteneği. Muhteşem. Üç tık. Başka bir kutsama daha var. Dedi ki kimliğin bağımsızlığı, ne olmak istiyorsan onu ol. Muhteşem üç tık. Bir kutsama daha. Dedi ki birleşme, kendinden, Tanrı'dan, eşten, aileden gelen sevgiyi kabul etme. Ne kadar bağlantılı. Hep bedensel çalıştı. Başka bir kutsama daha var. Ee, buluş yeteneği, sıfırdan yaratıcılık. Muhteşem üç tık. Başka bir kutsama yok. Biliyoruz ki her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Arkadaşlar burada da işlem süresi şu demek. Bunu da söyleyeyim bitmeden. İki gün boyunca konu için, yani bu dosyada çıkan hiçbir madde için konuşmuyoruz. Ee, iki gün bedene e, indirmesi beklenecek ruhsal plandan bu şifanın, tamam mı? Bazen böyle süreye ihtiyacımız olabiliyor.
Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Gözler kapalı, taç çakramız açık. Başımızın üzerindeki ruh yıldızından gelip tepemizden içimize akan anne baba Tanrı'nın sevgisini hissedelim. Onun içimize akmasına ve ilahi hattımızı, beden devamımızın ilahi hattını ve tüm çakralarımızı doldurmasına, böylelikle onları şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine ve hizalamasına izin verelim. Onun her hücremizin içine akmasına ve onları kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verelim. İçinizden dışarı akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerinizi de doldurmasına izin verin. Şimdi yaratıcıya, meleklerinize, öğretmenlerinize ve rehberlerinize teşekkürlerinizi sunun. Yüksek benliğinize, bedeninize ve onun yüksek benliğine, takımınıza ve beden devanızın takımına teşekkürlerinizi sunun. Derin, harika bir nefes alıp teşekkürle kalbinizden verin. Dünyadaki tüm algılama ve algılama yollarının, tüm referans noktalarınızın ve ızgaralarınızın güncellenmesini talep ediyorum. Varlığınızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Ve sizin gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyiniz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. Üç tık teşekkür ediyorum. Oldu, oldu, oldu. Nazikçe hizalanın. Yeniden topraklanmanızı istiyorum. Bilincinizi yerin merkezine gönderin. Bedeninizde yeniden gelin ve gözlerinizi hatırlayın. Şimdi şu andasınız. Bu zaman diliminde dünyada ve kendiniz olarak açabilirsiniz. Muhteşem bir çalışmaydı. Çok öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.